Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Güzelliğiyle, doğallığıyla her zaman göz alıcı paylaşımlarıyla seçilen ve başarılı oyuncularımızdan olan en güzel ve en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.